Kars Kağızman'daki bir kafeteryada işlendi yan bakma cinayeti. Tabancalı zanlı ne oldu da bu kadar sinirlendi? Nasıl oldu da silahını çekip hiç acımadan tetiğe bastı anlamak mümkün değil. Kaçmaya çalışırken kurşunlara merdivenlerde yakalanan adam aldığı yaralarla yere yığıldı. Saldırgansa arkasına bakmadan kaçtı. Kısa süre sonra yakalanıp tutuklandı.
Yan baktığını iddia etti. Önce tartıştı, sonra da peş peşe ateş etti. Kafedeki dehşet anları kameraya böyle yansıdı. Kars Kağızman'da elektrik dağıtım şirketinde çalışan 32 yaşındaki Yakup Aydın bir arkadaşıyla kafede oturuyordu. Tam karşılarındaki masadaysa cep telefonuyla uğraşan bir adam vardı. Aydın masaya gelen diğer arkadaşıyla ayağa kalktı. Yan yana yürüyüp sohbet etmeye başladılar. O sırada karşı masadaki adam da hareketlenip yanlarına gitti. Yakup Aydın'ı hedef alan adam öfkeliydi. İddiaya göre neden yan yan bakıyorsun dedi, tartıştılar. O sırada çevredekiler araya girdi, taraflar uzaklaştırıldı. Bir çalışan Yakup Aydın'ı alttaki kapıya yöneltti. O da merdivenden iniyordu. O sırada tartıştığı kişinin öfkeden gözü dönmüştü. Belindeki tabancayı çekti. Çığlıklar tabanca sesine karıştı. Yakup Aydın peş peşe isabet eden kurşunlarla merdivenlere düştü. Kafedeki dehşete tanık olanlar korku içinde ve şoktaydı. Saldırgan vurduğu Yakup Aydın'ın yanından yürüyüp kapıdan dışarı çıkıp uzaklaştı. Talihsiz adam hastaneye kaldırıldı ama kurtarılamadı. Gözaltına alınan ve uzman çavuş olarak görev yaptığı ortaya çıkan şüpheli ifade vermedi, susma hakkını kullandı. Adliyeye sevk edilip tutuklandı. Yakup Aydın da baba ocağında toprağa verildi.